Selamlar arkadaşlar. Sakin Sakin ICARUS oynuyoruz'un 9. bölümünde karşınızdayım. Bir öncekini bir tık hızlı kapatmam gerekti. Çünkü GeForce Now'ın oyun süresi dolduğu için relog atmak zorunda kaldım. Her şeyi yaptık. Sadece bir miktar buz toplayıp şuraya koyacağız. Yaklaşık 170 tane buz ve bu görevde bitmiş olacak. Çok güzel geldik bence bu arada. Arada bir takılıyor biraz, korkutuyor beni. Şunlar herhalde iyi buz ya. Şöyle hızlı hızlı şurada kenarda toplayalım. Şurada polar bear var. Öldürmek istiyorum. Da yani onunla da hiç uğraşmak da istemiyorum bir yandan. Hazır her şey bitmişken şu an saçma sapan bir şekilde ölüp bir daha gelip buradan eşyaları almaya çalışmak falan gerçekten beni çok yorar şu an. Bir de aralıksız oynadım oyunu. Yani girdim seriyi de arda arda çekiyorum şu an hiç hani gün arası bir şey arası vermeden. O yüzden beni <laughs> gerçekten yorar. 32 ice. O ice erimiyor değil mi ya orada beklerken? Şu an onu düşünüyorum sadece yani. Bir de biz kürekle aldığımız zaman ne kadar veriyor? 6 mı? Evet. Elle topluyoruz biz de. Stamina yedik biraz. Bitti. Bu arada bitti görev. 2 küreği almışım bu arada. Kürek şu an hayat kurtardı.
For my money, that's all of them.
Arkadaşlar geçmiş olsun.
You're finished here.
Şu an tek kalan şey geri gideceğiz. Allah.
Well, friend, you done down there?
<laughs> Olsun.
Sure looks like it from here. The ACS 10 To value results, and you're delivering them.
Geçelim.
They'll like that.
Tamamdır abi hadi. Birer tane yiyelim. Soft meat. Canımız full. Bufflarımız hazır. Bıçağımızı alalım ve buradan gidelim. Çok güzel. Müthiş oldu. Kürek hayat kurtardı. Vallahi kürek hayat kurtardı. Şimdi hemen bakalım. Aynen kıyıdan direkt dümdüz yürüyeceğiz ya. Bilmiyorum normalde bu görevi hani yapanlar ne kadar sürede yapıyorlar ama biz oyunun başında biraz salaş girdik. Hızlı hızlı oynamadık çok. Ona rağmen yine iyi geldik bence. Keyifli oldu. Yani şeyi hatırlıyorum çünkü. Oyuna ilk girdim. 2 tane supply drop yeri var diye baktım. Hallederiz ya gibi düşünüyordum. Sonra bir baktım o haritanın en üstünde çöl kısmında bir tane daha var ve o bayağı uzaktı. Yani o an bir gerçekten yayın yapmıyor olsaydım şey yapabilirdim. Gerçekten çıkabilirdim yani. Yayın yapıyorum diye çıkmadım. İyi ki de çıkmamışım bu arada. Çok güzel hallettik. Tek kalan şu an sağ salim geriye gideceğiz. Eşyalarımızı alacağız. Workshop eşyalarımızı. Ve direkt poda gidip eve döneceğiz. Güzel doşladık oradaki hayvanları falan. O da sıkıntı olmadı. Süper. Buradan da kurtardık kendimizi. Tek kalan şey şu an eve yürümek. Şuraya yürüyelim. Şurada mağaraların içinden önceden geçiş vardı. Şu an hala var mı onu bilmediğimden hiç riske atmadım ama bir boşlukta ona bir bakmak lazım. Çünkü öyleyse aslında yol çok kısalıyordu. Ben birazcık uzatmış olabilirim öyle giderek. Garantiye almak istedim ben sadece. Evet arkadaşlar, bilmiyorum hani hoşunuza gidiyor mu? Seriyi beğeniyor musunuz? Keyif alıyor musunuz ama bu videonun... Allah! Görme beni ne olur. <laughs> Böyle bir ayı doçlamak da yok bu arada.
Bu videonun ardından da hani görev mi yapalım? Yoksa open world girip inip mi gezegene görev alıp egzotik falan farmlayalım? Siz de bana söyleyin hani hangi yoldan devam etmek isterseniz. Ben ikisine de varım. Çünkü yapmadığım bayağı görev var hala. Hani o görevlerden böyle tıkır tıkır da ilerleyebiliriz. Yoksa yok abi boş ver görevler bizi sıkıyor dersen. Mesela 30 gün zamanı olan bir tane exploration şeyi vardı. Görevi vardı. Ya onu mesela yapabiliriz. Hani o zaman olarak da bizi çok kasmaz. Rahat rahat da takılırız biraz. Bir de o zaten o görevi yapmak lazım. O 7-8 tane görev açacak bize. Mesela o görevden devam edebiliriz. Veyahut hani serbest open world'de oynayabiliriz. Bu videonun altına yorum olarak yazın bana mutlaka. Ona göre hep beraber karar verelim. Bana ikisi de okey yani, bana hiç fark etmez. Şu aldığımız 350 ile de ben bir eşyalarımı falan bir tamir ederim. Workshop eşyalarını. Hatta onu da yine bir şeyde yaparız. Bir videoda yaparız. Ara video gibi bir şey çekerim. Bir şeyler tamir ederiz. Belki bir şeyler alırız. Onları da yine videoda yaparız yani. Off stream oynayıp bir şey yapmayı çok sevmiyorum ben zaten. Zaten o kadar hepsini ayrı ayrı yapacak bir vaktim yok benim. Dediğim gibi hani sadece keyif aldığım oyunları keyifli keyifli. Ayı var bir yerde. Şurada herhalde. Keyifli keyifli oynayıp bir yandan da video çekip atıyorum. İşte hep beraber oynuyormuşuz gibi olsun istiyorum aslında da. Daha o kalabalığa erişemedik. Birazcık daha kalabalığa erişirsek izleyenler olarak, tabii ben de şimdi bir tane video atıyorum, bir atmıyorum falan. Bundan sonra muhtemelen daha sıklıkla atarım. O yüzden siz de bana oyun da önerebilirsiniz. Hani şu oyun bak bizim oynayışımıza, senin tavrına yakışır abi falan dediğiniz bir şeyler olursa onları da bakabiliriz. Sadece GeForce Now'da olması lazım. Ben Mac kullandığım için GeForce Now'da olmayan bir şey oynayamam. O yüzden inşallah siz de keyifli vakit geçirmişsinizdir. <clears throat> 1 saat 20 dakika var. 5 dakikada falan yürüsek, 5 dakikada da toparlasak herhalde işte 10-15 dakika içinde poda binip uzay istasyonuna çıkmış oluruz. Keyifli oldu bence ya. Yani Platinum Pickaxe'e ulaştıktan sonra hayatımız çok çok kolaylaştı. Her şeyin farmı çok hızlandı. Sen saldıracağım bana değil mi? Gel saldır, tamam gel. Ölmedin mi? Bence öldün. Platinum Pickaxe'e ulaştıktan sonra patır patır farmladık. Yani 1200 iron'ı 10 dakikada falan farmladık yani. Biraz geç duydunuz sesini ama. Evet. Geldik. Vallahi neredeyse geldik. <coughs> Pardon. Gerçekten yoruldum ama. Bu yüzden sevmiyorum işte ben böyle kısa süreli challenge'lı şeyleri. Ya oynuyoruz bir şekilde. Hani halloluyor oyun da. Bilgisayarın başından kalkmadan bu kadar saat. Güzel oldu. Keyifli bir yorgunluk oldu yani. Umarım hep beraber kafa dağıtmışızdır. Ya da mesela artık 3. videoda uyuyakaldıysanız buraya kadar bilgisayar kendi kendine izlediyse ne yapmış bu adam diye açıp tekrar bir geriden bakarsınız. Evet. Base'imize yürüyoruz. Yani tabii işte hızlı oynayacağımız için topu topu 6 saatlik bir görevdi. Base'le alakalı böyle bir şey yapmadım. Hani güzel bir base kuralım, bilmem ne yapalım, taşlarla yapalım diye bir şeye girmedim. Çünkü çok hızlı bitireceğimiz için ya ona harcayacağımız zaman ve resource çok gereksiz olacaktı. Yani bir masonry bench falan yapıp taş toplayacaktık, bilmem ne yapacaktık. Gerek yoktu ama uzun vadeli bir görev seçersek ya da open world girersek orada yaparız zaten. Hani bana kalsa şu an o exploration görevi vardı ya 30 günlük olan. Ben onu yaparım. Ama hani siz yok abi şunu yapalım bunu yapalım derseniz size de ayak uydururum, hiç sıkıntı yok. Selam çocuklar. Sizi de götüreyim mi yukarı uzay istasyonuna?
Şimdi neyimiz var? Toplayalım. Bunu tamir edeceğiz. Yine de bakayım ben şu her yere bir bakacağım ufak ufak. Evet, şunu aldık. Şurada bir şeyler olabilir. Yokmuş. Burada da yoktur. Şuraya bakalım. Bu Iron Pickaxe. Tamam. Her şeyimiz zaten üstümüzde. Bir pickaxe'i bırakmıştık. Onu da geri aldık. Şuraya falan kontrol edelim. Buradan bir şeyler yiyelim. Burada bir şey var mı? Yok. Yine de bakıyorum işte ya. Ya yok olmadığını biliyorum da. Yine de bakıyorum. Zaten kullandık her şeyi ya. Hadi gidelim. Podumuz neredeydi? Şurada bir yerdeydi. Haritaya bile bakmaya gerek yok. Çok uzak değildi çünkü. Bu ne müzik şey mi? Win condition müziği mi? <laughs> Öyle bir şey geldi direkt. Huzur müziği. Majör majör. Vallahi güzel oldu. Gerçekten. Hop. Oba. Hop. Aferin sana. Ne güzel atladın. Vallahi 1 saat 17 dakika kala poda biniyoruz. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Görevden 1 saat arttırdık yani bayağı. Yes. Haydi geçmiş olsun. Mission complete. 1 saat 16 dakika kala bindik valla. Evet. <clears throat> Bakalım şimdi ne oldu şeyimiz.
470 olmuş bu. Evet, bunlara bir bakarız. Bunları bir güzel bir toparlarız. Repair'lerimizi yaparız. Eşyalarımızı hallederiz. Belki workshop'tan yeni bir şeyler bakarız. Bunu bir sonraki serinin başında yapalım. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İşte bir önceki videoyu kısa kesmek zorunda kalmasaydım muhtemelen bir öncekinde bitmiş olacaktı da GeForce Now'ın süresi dolduğu için mecburen relog atmak zorunda kaldım. Seriden keyif aldıysanız videoları beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi bundan sonra ne yapalım konusunda eğer hızlı bir reaksiyon verirseniz sizin söylediklerinize göre bir cevap veririm ben de. Ama normal koşullarda 30 günlük exploration görevi var. Ona başlayacağım. Ona başlamadan önce de şu workshop ve loadout kısmına bir bakarız. Orada bir ayarlarımızı yapıp sonra tekrar devam ederiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere diyelim. Çok sağ olun.